Eğitim Pusulası'ndan herkese merhaba. Bugün yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Tıbbi Laboratuvar Teknikleri bölümüyle ilgili konuşmak üzere yayınımıza öğretim görevlisi Doktor Müslime Yavuz'u davet ediyoruz. Hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Teşekkür ederim.
Doğuş Üniversitesi özelinde bu bölümü bugün detaylıca sizden dinlemek, tanımak istiyoruz. Öncelikli olarak bölümün amacı ve tanımı nedir sizden dinleyelim.
Kısa ve net bir şekilde ifade edecek olursak amacımız sağlık kurum ve kuruluşlarında görev alabilecek nitelikli teknikerlerin yetiştirilmesidir. Bu amaç doğrultusunda hedeflerimiz hastalıkların tanı ve dolayısıyla tedavisinde kullanacak tetkikleri en doğru ve hızlı bir şekilde yapabilen, karşılaştığı sorunlara hızlı ve etkili çözümler bulabilen, üretebilen, meslek ahlakı umdelerini benimsemiş, dediğim gibi nitelikli bireyler, teknikerler yetiştirebilmek. Öğrenciler özelinde, kendi özelimizdeki programdaki diğer değerli sevgili hocalarımızla birlikteki hedeflerimize bakacak olursak, bilgi ve tecrübelerimizi paylaşarak öğrencilerimizin hayatlarına anlamlı bir katkı sunabilmek ve müsbet bir dokunuş sağlayabilmek de kendimize yönelik hedeflerimiz arasında sıralanabilir.
Peki bu bölümü tercih edecek öğrenciler nasıl bir ders yapısı ve planıyla eğitim görecekler?
Müstakbel öğrencilerimize klinik araştırma laboratuvarlarında uygulanan yöntemlere hakim, meslek hayatlarında kullanacakları cihazların bakımı, uygulamasına yönelik yeterli bilgiye sahip olabilecek şekilde yetiştirmeyi amaçlıyoruz. Müfredatımız oluştururken de bu kaygıları taşıyoruz tabii ki. Bunun yanı sıra öğrencilerimizin ve kendilerine ait kaygıları var. Derslerini yatay geçiş ya da dikey geçiş yaptıklarında saydırabilmeyi hedefliyorlar. Bunları da göz önünde bulundurarak hem ders içeriği hem AKTS anlamında hem uygulamalar anlamında öğrencilere en verimli, en ideal katkıyı sağlayabilecek şekilde müfredatımızı oluşturduk. Diğer bölümdeki diğer değerli hocalarımızla birlikte. Şu kısaca akışına bakacak olursak ilk dönem öğrencilerimize tıbbi temel bilgileri sunabileceğimiz derslerimizi koymuştuk.
Burada amacımız öğrencilerimiz malum kullanacakları materyal insan vücudu ve insan vücudundan elde ettikleri dokular, sıvılar olacak. O yüzden anatomi, fizyoloji dersleriyle bilhassa insan vücudunu tanımak ve çalışma sistemini öğrenmek hedefleniyor ilk dönem için. Ve burada işte laboratuvara bir giriş, cihazların tanıtımı, laboratuvarda uyulması gereken kurallar vesaire öğrencilere veriliyor. Bunun haricinde mesleki bir dil geliştirmeleri gerekiyor. Tıbbi terminoloji dersi de buna katkı sağlıyor. Daha sonraki dönemlerde yine mesleki derslerle birlikte uygulamalar veriliyor öğrencilerimize. Çünkü uygulamalar teknikerlerin canıdır diyebiliriz. Yani bu konuda hocalarımız da büyük hassasiyet taşıyorlar. Son dönemde de staj ağırlıklı bir müfredatımız var. Yani staj yaptıkları dönemde daha hafif dersler verilerek öğrencilerimizin eğitim hayatlarını kolaylaştırmayı amaçlıyoruz.
Aslında kaliteli bir ders planı var. Pek çok alanda bölümü okurken öğrenci kendini geliştirebiliyor ve stajdan da bahsettiniz. Peki zorunlu staj mı? Tam olarak nerelerde staj yapabilirler ve sizler akademisyenler olarak nasıl bir yönlendirmede bulunuyorsunuz öğrencilere?
Evet, bu konuda şunu söyleyebiliriz. 30 iş günü zorunlu stajımız var son dönem, 4. dönemde. Staj döneminde öğrenciler kendi istedikleri özel bir kuruluş, kurum varsa bunu bildirebiliyorlar. Yine bu konuda kolaylık sağlanıyor. Bunun dışında talep ettiklerinde staj koordinatörlüğü tarafından anlaşmalı hastanelerle staj ayarlanabiliyor. Bu konuda tam destek sağlanıyor yani öğrencilerimize hem hocaları tarafından hem de staj koordinatörlüğü tarafından.
Peki bölüm öğrencileri için soracak olursak sektörün bu bölümü okuyan öğrencilere ne kadar ihtiyacı var, mezun öğrencilerine?
Cervantes'in bir sözüyle başlamak istiyorum ben konuşmama. Sağlığın başlangıcı hastalığı tanımaktır der Cervantes. Ben de tamamıyla katılıyorum. Tabii ki sağlık sektörünü bir zincire benzetecek olursak teknikerler de bu zincirin çok önemli bir halkası. Öğrencilerimiz bu bölümü seçerken kesinlikle bu özgüvenle gelsinler. Çünkü dediğimiz gibi sağlık sektörünün çok önemli bir parçası. Ben doktorlar ve hastalar arasındaki köprü olarak tanımlıyorum tekniker arkadaşları. Bu köprü ne kadar sağlam olursa, ne kadar disiplinli ve bu sorumluluğu taşıyacak şekilde çalışmalarını devam ettirecek olurlarsa hastaların da güvenliği ve tedavi süreçleri bu şekilde iyileştirilmiş olacaktır diye düşünüyorum.
Peki tam olarak mezun olduktan sonra nerelerde, tam hangi alanlarda yer edinebilecekler?
Çok geniş bir kartele var aslında çalışma olanağı olarak öğrencilerimizin karşısında. Kamuda, özel hastanelerde, tıp fakülteleri hastanelerinde, araştırma hastanelerinde, üniversite hastanelerinde, hematoloji laboratuvarlarında, patoloji, keza sitoloji gibi immünoloji laboratuvarlarında, genetik analiz laboratuvarlarında çalışma imkanları bulabildikleri gibi adli tıpta da yer alabiliyorlar. Aynı zamanda ilaç geliştirme ya da gıda sanayinde üretim ve kalite kontrolde yer alabiliyorlar. Bununla birlikte cihaz tanıtımıyla ilgili medikal çalışmalarda bulunabiliyorlar öğrencilerimiz.
Evet, bölümleri tercih ederken aslında öğrencilerin en büyük kaygısı mezun olduktan sonra iş bulabilecek miyim oluyor. Aslında bu bölümde hocam çok fazla geniş yelpazede onlara seçenek sunan bölümlerden ve mezun olduktan sonra iş imkanının çok olduğu bölümlerden.
Evet.
Bu nedenle bunu da değerlendirebilirler öğrenciler bölümü seçerken.
Kesinlikle.
Peki Doğuş Üniversitesi özelinde, bu bölüm özelinde sormak istiyorum. Bu bölümü Doğuş Üniversitesi'nde okumanın ayrıcalıkları ve avantajları nelerdir?
Öncelikle program üzerinde konuşacak olursak kurum ve hocalarımız, programımız öğrencilerin taleplerine çok önem vermekte. Onlardan gelen geri dönüşlerle birlikte öğrencilerin talepleri ve gereksinimleri doğrultusunda teknik altyapıyı güncelleyebilen, kendini geliştirebilen bir yapıya sahip. Yine alanında uzman hocalarla her zaman hocalarımız var programımızda. Onlara her zaman destek olacak. Müfredatı düzenlerken müfredatı düzenlerken taşıdığımız kaygıdan bahsetmiştim. DGS ve lisans tamamlama ile yatay geçişte ders saydırabilme gibi durumlarda da öğrencilerimize yardımcı olabilmesi açısından müfredatımızı buna göre düzenliyoruz. Bunu da bilmekte fayda var diye düşünüyorum ve ayrıca sahaya çıktıklarında sıkıntı yaşamayacaklar. Çünkü zaten biz onlara gerçekten yüksek uygulama saatleriyle sahaya çıktıklarında meslek hayatlarında karşılaşacakları bu uygulama yöntemlerini daha öncesinde onlara göstermiş olacağız. Bu onlara bir farklılık da kazandırmış olacak. Staja gittiklerinde biz bunu görmüştük diyebilmelerini istiyoruz açıkçası öğrencilerimizin. Bu da dediğim gibi yine onlara bir farklılık kazandıracak. Yine bununla birlikte bunun dışında yine mezunlarımızla birlikte buluşturuyoruz öğrencilerimizi ve meslek hayatındaki sorunlar hakkında, bunları nasıl giderebilecekleri hakkında tecrübelerini paylaştıkları bir platform oluşturuyoruz. Bu da öğrencilerimiz için büyük katkı sağlayacaktır diye düşünmekteyim.
Evet, kaliteli ders planı, seçkin akademik kadro ve mezun olduktan sonra da temasların sürmesi çok büyük ayrıcalıklar, kazanımı zor elde edilen ayrıcalıklar. Bu nedenle bu bölüm özelinde de öğrenciler ayrıcalıklı olacak diyebiliriz. Peki hocam, bu bölümü tercih etmek isteyen, hali hazırda bu bölümü okuyan öğrencilere neler tavsiye edersiniz?
Öncelikle bize güvenmelerini istiyorum. Çünkü güven, saygı ve sevgi çerçevesi içerisinde ilerleyen her ilişkide maksimum fayda sağlanabilir. Bunun dışında öğrencilerimiz kesinlikle hocaların eteğine yapışsınlar ve bilgi sömürücülüğü yapsınlar yani. Hiçbir şekilde çekinmesinler. Bizler onlar için bu programda bulunmaktayız. Her türlü katkıyı onları sağlamak için yanlarında, gerekirse arkalarında bulunmak için buradayız. Bununla birlikte öğrencilerimiz disiplin ve çalışma gayretini bir rutin haline getirsinler. Bu çok önemli. Çünkü bahsettiğim gibi çok önemli bir alanda çalışacaklar. Sağlık sektöründeler ve hastalıkların tanı ve tedavisinde çok önemli bir nokta işgal etmekteler. Çok titiz ve disiplinli olmak zaten onların karakter yapısında bulunması gereken özellikler olacak. O yüzden öğrenime başladıkları dönemden itibaren kendilerini elbette ki bir hazır bulunuşlukları olacak ama kendilerini bu yönde geliştirmeye gayret etsinler diyorum.
Peki, teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Biz de yeni dönemin güzel geçmesini dileyelim. Öğrencilere de, bu bölümü tercih edecek öğrencilere de başarılar dileyelim. Sizlere de çok teşekkür ederiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Evet, yayınımızda Doğuş Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Tıbbi Laboratuvar Teknikleri bölümü hakkında öğretim görevlisi Doktor Müslime Yavuz'dan detaylıca bilgi edindik. Sektörün ön lisans mezunlarına ihtiyacını ve üniversitenin bu bölüm özelindeki ayrıcalıklarını konuştuk. Kendisine tekrar teşekkür ederiz. Farklı bir yayında farklı bölüm tanıtımıyla sizlerle olmak üzere veda ediyoruz. Hoşçakalın.